Babam vefat ettiğinde bir arkadaşım şey demişti. Benimki hayatta ama yok ki. Hani hacmen var ama yok gibi bir şey. O yüzden tabii ki onları seçerdim. Ben 7-8 yaşındayken boşanmış iki insandan bahsediyorum. Ha, evet, babaya gittim, anneyi özledim, anneye gittim, babayı özledim. İkisi de hiçbir zaman yok hissi vermediler bana. Sen de hemen pırıl pırıl oluyor gözleri senin.
Sette benimle dalga geçerler. Ben pijamayla falan gidiyorum sete. Yani eşofman böyle. Hatta hocalarım mesela, yönetmenler gördüğünde yani bu halden nasıl o hale dönebiliyorsun diyor mesela ekrandaki halimde hani makyaj, saç yapıldığında. Bence kadınlar için daha fazla rahat olma ihtiyacı oluyor. Çünkü çok fazla giyindirilip süslendiriliyoruz ya biz. Ben mesela sabahın köründe hiç makyaj yapmak istemezken, hiç saçım yapılmasını istemezken böyle oturup neden bunu yapıyorum diye sorguladığım anlar oluyor. O yüzden çok rahatım. Dışarı falan da öyle çok süslenerek çıkmam.
Ben bir ara Bebek'te 90 metrekare bir evde oturuyordum. Evin sahibiydim. Fakat işte herkes televizyonlardan filan paralar kazanıyordu filan. Baktım işte benim gibi işler yapan arkadaşlarım havuzlu villalara filan geçtiler. Ya diyorum ben mi az kazanıyorum ya da fazla mı para yiyorum, sürekli dünyanın bir yerindeyim falan. Bunlar da o arada apartman dairesi filan alıp duruyorlar. Ya diyorum bende mi şey var? Bir gün hocayı çağıracağım eve. Ya dedim hocam ya samimi bir şey söylemek istiyorum ben. Yani evde 90 metrekare bir ev. Hani deniz görüyor filan ama o şey değil ama çok güzel kutu kutu pense bir yer böyle. Ya dedim böyle bir yemek yiyecek hani 6 kişilik bir masam bile yok yani. Ben sizi davet edeceğim ama Okan'cığım dedi çevrede neler var dedi evde dedi. Nasıl dedim yani bir kütüphanem var. Var tabii dedim. Orijinal resim var mı dedi. Tabii ki var dedim. İşte şu var mı bu var mı? İşte budur dedi. Zaten sanatçının evi bu olur. Hangi sanatçının tarihte yüzme havuzu olduğu görülmüş?